Yaşa anlayışından millet egemenliğine geçildiğinin 95. yıl dönümünü kutlamak için burada toplanmış bulunuyoruz. Egemenlik güç ifade eder. Milleti ve devleti yönetme gücüdür. Bu açıdan bakıldığı zaman dışarıda bağımsızlığı, milli egemenlik ise bir milletin kendi kaderine hükmedebilmesi ve kendi geleceğini tayin edebilmesidir. İşte Ulu Atatürk, Mustafa Kemal, o aziz, o mübarek, o bizim atamız bize milli egemenliği, yani tam egemenliği, tam bağımsızlığı bizlere hediye ve armağan etmiştir. Sizlere kutlu olsun ve bugüne sahip çıkacağınıza yürekten inanıyor. Bir kez daha vefa duygusuyla şahlanacağınızı, o yüce insanı unutmayacağınızı, zira vefa duygusunu unutan milletlerin çürüyeceğini, çürümüş bir millet haline gelemeyeceğini unutmamak gerekir. Eğer kahramanları unutursanız kahraman yetiştiremezsiniz. Değil Mustafa Kemal, değil Enver Paşa, değil Gazi Osman Paşa, bir Seyit Onbaşı dahi yetiştiremezsiniz. Bu açıdan baktığınız zaman kahramanlarımızı asla katiyen ve katiyen unutmayacağız ve unutturmayacağız. Evet, bu günleri nefes aldığımız her gün her anı borçlu olduğumuz milletlerin beka meselesi içerisinde, var olma yok olma içerisinde etrafımız kuşatılmışken, evet, Türkleri öyle bir coğrafyaya hapsedeceğiz ki bir daha oradan çıkmasınlar diyen Churchill ne kadar yanıldığını Cumhuriyet yollarında o kanı seslerini duyduğu zaman, Mustafa Kemal'in kanısını duyduğu zaman başını ona eğmiş ve çekilip gitmek zorunda kalmıştır. Sevgili öğrenciler, büyük milletlerle günümüzde yer Ermeni meselesi vardır. Soykırım iddiasıyla bu nezih milletimiz, bu yüce milletimiz asla soykırım yapmamıştır. Böyle bir şeye de tenezzül etmemiştir. Ama o dönemin şartları içerisinde üzücü olaylar yaşanmış olabilir. Ama kimse Anadolu'da, Doğu Anadolu'da, Malazgirt'te düşmanı yendiğimiz bir yerde kimseye devlet kurduramayacağız. Bunu böyle bilmeli ve bu şuurları milletle ecdadımızı korumalıyız. Bu millet Yahudilere kucak açtı. Bu millet Polonyalılara kucak açtı. Osmanlı bunları hepsini getirip Polonezköy'e yerleştirdi. Böylesine şefkat içerisinde, böylesine kendi milletinin dışında diğer Hizmet eden bir millet anlayışını düşünebilir misiniz? Bugün soykırım iddiasıyla çıkıp bizi kuşatmaya çalışıyorlar. Sevgili öğrenciler, bu kuşatılmışlığı görecek olan sizsiniz. Bu esere sahip olacak sizsiniz. Ve Atatürk'ün dediği gibi Cumhuriyeti sizsiniz. Onu yaşatacak ve icat edecek olan sizsiniz. Evet sevgili öğrenciler, Çanakkale bugün devlet erkanımız Çanakkale'yi kutluyor. Biz de onun anısına Yahya Kemal'in dediği gibi bir bahçe değil şimdi şehitlerle beraber, bizler gibi ölmüş o yiğitlerle beraber, lakin kalacak doğduğumuz toprağı bizden, şimşek gibi bir hatıra, nal seslerimizden, saygılarımla ne mutlu Türk'üm diyerek.
Bu güzel konuşmasından dolayı öğretmenimize teşekkür ediyoruz.
Bir millet irfan ordusuna sahip olmadıkça savaş meydanlarında ne kadar parlak zaferler elde ederse etsin, o zaferlerin kalıcı sonuçlar vermesi ancak irfan ordusuyla mümkündür. Mustafa Kemal Atatürk. Okulun